Canlarım selam. Sıfırdan 28 adımda problemler kampımızın geldik 9. adımına. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Bugün kesir problemleri 2 ile kesir problemlerinin konu anlatım kısmını tarihin tozlu raflarına zırank diye yollayacağız değerli kardeşim. Yarın ise 10. adımda o Mat Plus testiyle beyinleri yakan, beyinleri şıpırdatan ÖSYM'de karşımıza gelmesi muhtemel sorulardan oluşan Mat Plus testiyle karşında olacağım. Umarım günü gününe takip ediyor, günü gününe sorularını çözüyorsundur. İhmal etmeye gelmez matematik. Sonra çok ama çok canın yanar diyelim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hop şöyle örnek 13'ü karşımıza aldık. Ne diyor bakalım? 3 farklı kabın içerisinde farklı miktarlarda su vardır. Hay maşallah. Şimdi birinci kabımız olsun, ikinci kabımız olsun, üçüncü kabımız olsun. Tamam hocam. Bu kaplardan birincisindeki suyun 1 bölü 5'i. Şimdi 1 bölü 5 dedi, buna ben 5A diyeyim. İkinci kaba aktarılıyor. İkinci kaptaki su ne o ne? Orayı okuyamadım hocam, ne oluyor? İkinci kap, I am sorry. Bu suyu aldıktan sonra su miktarını 1 bölü 3'ün de 3. kaba aktarıyor. Ha, hocam bir dur. Şimdi o da 1 bölü 3'ünü aktarıyor diyorsa şurayı bir daha 3'e bölünecek şekilde bir ayarlayalım. 3 ile 5'in ortak katı ne olsun burası? 15A olsun. Tamam. Şimdi bunda başlangıçta da 3'e bölünecek birazdan 3B olsun. Bunda da C olsun. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Bunun 1 bölü 5'i ne eder 15A'nın? 15'i 5'e böl. 3A'yı aldık. Aha da bunun yanına şöyle ekledik. Sonra buranın da 1 bölü 3'ü yani 3A 3B'nin 1 bölü 3'ü ne eder? 1A 1B'yi buraya ekledik. Son durumda üçünde de 8 litre su olduğuna göre. Aha, hemen yazalım. 15'ten 3 çık. 12A 8. Burası 3A artı 3B'den 1A 1B çıktık 8. 2A 2B eşittir 8. A artı B'yi buradan ne bulduk? Nur topu gibi 4 bulduk. Onu bir cebe koyalım. Gel şunu bir boyayalım kaçmasın. Öbür tarafa geldim. Şurada da ne olacak? Yine 8. Ben A artı B'nin 4 olduğunu biliyorsam C'yi direkt kafadan ne buldum? 4. Ne sormuş soru bana? Orayı bir oku. Başlangıçta 3. kapta su kaç litredir diyor. Bana C'yi sormuş zaten. Cevabımız ne olacak güzel kardeşim? 4 olacak. Haydi bakalım örnek 14'teyiz. Şöyle biraz uzaklaşalım. Paragraf ve problemlerden oluşan bir denemede her iki bölümdeki soru sayısı eşittir. Tamam. Bu denemeye giren Nazlı problemler bölümündeki soruların 20 tanesini, paragraf bölümündeki soruların 5'te 3'ünü. 5'te 3 ne hocam? 3 bölü 5. O zaman ben problemlerdeki soru sayımada, paragraftaki soru sayımada 5x diyorum. Tamam. Geriye tüm soruların 3 bölü 10'u kaldığına göre bir durdum. Tüm soru sayım kaç? 10x. 10x'in neyi kalmış geriye? 3 bölü 10'u. Eşit.
Paragraftan kaç tane çözmüştü? 3 bölü 5 yazıyorum. 5x eksi 5x'in 3 bölü 5'ini çıktık. Artı problemlerin kaçını çözmüştü kanki? 20. O zaman geriye ne kalır? 5x eksi 20. Aha da kalanlardan gidelim. Şurası 3x. Evet öğretmenim. Tak tak. 5'ten 3x çık. 2x artı 5x eksi ne oldu hocam burası? 20. Şurası ne etti? 7. 3'ü buraya yolla. 4x. 20'yi bu tarafa attım. Artı 20 diye. X buradan ne geldi güzel kardeşim? 5. Bu sınavda toplam kaç soru vardır diye sormuş. 10x'te 5 kere 10'dan kaç soru olacak toplam güzel kardeşim benim? 50 soru olacak. Haydi devam, koş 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 koş, 15'teyiz. Ne diyor bakalım? Limonata servisi yapılan bir kermese katılanların 1 bölü 6'sı 4'er bardak, 1 bölü 4'ü 3'er bardak, kalan davetliler ise 2'şer bardak limonata içmiştir. Bir daha okuyalım. Limonata servisi yapılan kermeste katılanların 1 bölü 6'sı 1 bölü 4'ü, kalanlar ikişer. Şimdi hocam o zaman davetlere biz gidelim. Davetlere şuraya 12x davetli olsun. 1 bölü 6'sı 12x'in 1 bölü 6'sından kaç etti kankim? 2x. 1 bölü 4'ü 12x'in 1 bölü 4'ünden 3x de bu etti. Kalan davetler 2 3 daha 5. Kalan kaç kişi var? 7x arkadaşımız var. Şimdi 4'ü ne diyor bana? Toplam 186 bardak. Şimdi 4'er bardak içenler var. 3'er bardak, 2'şer bardak. 4'er bardak içenler ilk başta kaçtı? 2x'ti değerli kardeşim. 3'er bardak içenler 3x, 2'şer bardak içenler maşallah kana kana limonata içmişsiniz ha. Şimdi toplam bardak sayısına geçiyorum. 4 kere 2'den 8x, 3 kere 3'ten 9x, 2 kere 7'den 14x eşittir 186 bardak. Hemen şu tarafı topla bakayım bir. 9, 17, 31x eşittir 186'dan. X buradan ne geldi cancağızım? 6. Kermese kaç kişi katıldı diyor. Sayılar neresi hocam burada? Her şey birbirine girdi, girmedi yahu. Aha da bunlar bizim sayılarımızdı. Hatta toplam davetli de sorunun başına yazmıştık. 12x'de x yerine 6 koyarsak kermesimize kaç kişi katıldı gençler? 72 kişi katıldı. Şurada bir tane soruyu unutmuşuz. Onun günahı ne ya? 12. sorunu. Gel onu da çözelim. Orada yavru ceylan kalmış. Tamamı su dolu bir kabın ağırlığı 1800 gram. Şimdi burada ne bileceksin? Her maddenin bir darası, yani kendi özgül ağırlığı vardır. Onu unutmayacaksın. Kap işte su dolu diyecek sana, işte atıyorum meyve suyu dolu diyecek. Kabın hep kendi boş ağırlığında katmak zorundayız. Kabın içindeki suyun 3 bölü 5'i boşaltılınca. Şimdi benim bir kabım olsun.
Kendi ağırlığına M diyeyim. İçerine aldığı suyu da tamamına 5x diyeyim. Tamam. M artı 5x tamamı su doluyken kaç gramdı? 1800 gramdı. İçindeki suyun 3 bölü 5'i boşaltılmış. 3x boşaltıldı. Ne kaldı geriye su? 2x, kabın hala ağırlığı var. Bu durumda ne oluyormuş? 1200. Yazalım. M artı 2x eşittir 1200. Bak şimdi iki denkleme dikkat edeceksin. Şunu yanına alalım gel. Ne oldu ki hocam? Şimdi bak iki denklemde m'ler aynı. 5x'ten 2x'e düşmüşsün. Burası da kaç azalmış? 600. O zaman 3x eşittir 600'den x'i ne buldu cancağızım benim? 200. Boş kabın ağırlığını yani m'yi soruyor. Hemen ilk denklem yerine koy. M artı 5 çarpı 200 1800'den 5 kere 200 1000. Diğer tarafa at. Ne gelecek hocam? Boş kabımızın özgül ağırlığı 800 gram gelecek. Haydi gönül rahatıyla arkamızda kimseyi bırakmadık. Erray'ını kurtarmak gibi oldu. Hemen yeni sayfaya geçtik. Ne diyor? Bir yürüyüş parkurunda, çok güzel soru, iyi dinle. Ne olmuş? Yürümeye başlayan Ayşe belirli bir mesafe, Allah nereye gitti lan soru? Belirli bir mesafe yürüdükten sonra dinlenmek için mola veriyor. Tamam, siesta yapacak herhalde. Ayşe moladan sonra 340 metre daha yürürse parkurun 7 bölü 12'sini, önceden yürüdüğü mesafenin 1 bölü 3'ü kadar yürürse tüm parkurun 2 bölü 5'ini yürümüş oluyor. Bak şimdi. İlk yürüdüğüyle ilgili bir kelime şurada var. Önceki yürüdüğünün 1 bölü 3'ü dediği için ilk başta bizim Ayşe'miz 3x yürüsün kardeşim. Burayı kaçırma. Peki hocam parkura ne diyelim? Bak payda da 12 var. Payda da 5 var. 12 ile 5'in ortak katından parkurda kaç x olsun? Kaç y olsun? 60y. Şimdi bizim Ayşe'yi yürütelim gel. 3x yürümüştü. 340 daha yürü. Artı 340 eşit. Tüm parkurun 7 bölü 12'si. 60y'nin 7 bölü 12'si. Sadeleştirirsem kaç y oldu? 35y. Tamam, yazıyorum buraya. 3x artı 340 eşittir 35y. Bu cepte duruyor kardeşim. Tamam, bunu boyayalım hatta. Gel kaçmasın. Devam et. Önceden yürüdüğünün 1 bölü 3'ü kadar. Şimdi önceden ne yürümüştü? 3x. Onun 1 bölü 3'ü kadar daha yürürse tüm parkurun 2 bölü 5'i. Tüm parkur neydi? 60y idi. 2 bölü 5'i. Şurası 4x etti. Şurası 60'ı 5'e böl. 12. 2 ile çarp. 24y. Her tarafı 4'e böl. X gördüğüm yere ne yazabiliyormuşum? 6y. Tüm parkurun uzunluğunu istiyor benden. Ben burada x yerine 6y yazıp bir kere bir y'yi bulayım. Hemen yazıyorum hocam. Şuraya 6y yazdım. 18. Diğer tarafa attım.
17y 340 sa y buradan ne geldi dostum? 20. Y 20 ise yerine koydum. X ne geldi hemen yandan? 120. Ki dur ya, ben y'yi aramıyor muyum tüm parkuru? Evet hocam. Daha niye x'i buluyorsun mübarek? Sil şunu. Sil şunu, sil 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 hocam, görmedik ha. Hemen yukarıda dikkat. 60y değil miydi parkur? Y yerine 20'yi patlatırsak bizim parkurumuzun uzunluğu, uzuncağızı kaç olacak? 1200 metre olacak. Hemen gel. Gel 17'ye. Ne olmuş hocam? 17'ye bir kümeste bulunan yumurtaların ya 2 ya da 3 sarılıdır diyor. Lan ne kadar şanslı yumurtalar. 2 sarılı yumurtaların 6'da biri. 3 sarılı yumurtaların 9'da biri sağlam kalmış. Dur. 2 sarılıları 6'ya böleceğim. O zaman ben 2 sarılılara 6A, 3 sarılılara da 9B diyorum. Tamam. 6A'nın 1 bölü 6'sı A sağlam kalmış. Değil mi? Tamam. 9B'nin 1 bölü 9'u da B sağlam kalmış. Şu 2 sarılıydı. Şu da 3 sarılı. Şöyle yanına yazayım karışmasın. Ne diyor? Ve son durumda 2 sarılı ile 3 sarılı yumurta sayısı eşit olmuştur. E hocam o zaman A ile B birbirine ne geldi cancağızım? Eşit. Ne diyor sorunun girişinde? Bu kümeste başlangıçta bulunan yumurta sayısı 180 olduğuna göre bir dur. Başlangıçta 6A artı 9B 180'di. Ki sen az önce A'nın B'ye eşit olduğunu buldun. Şuraya bir A patlat. 15A 180 ise A ne geldi cancağızım buradan? 12. B'de ne gelecek mecbur? 12. Ne diyor? Bu kümeste sağlam kalan yumurtalarda toplam kaç sarı kısım vardır? Sağlamlar A ve B idi. 2 çarpı A, 2 sarılı çünkü. 3 çarpı B. Aha da bunların yerine 12'leri patlat. 2 kere 12 24. 3 kere 12 36. Topla cennete yolla. Toplamda kaç tane sarımız olacak? 60 tane. Hadi bakalım. Geldim örnek 18'e. Bir düğünde altın takan kadınların sayısı altın takan erkeklerin sayısının yarısı. Oyda. Altın takmayan erkeklerin sayısının 1 bölü 4'üdür. Şimdi öğretmenim bak burada bir tablo yapmam lazım. Kadınlar, erkekler. Şöyle şurasına şöyle bir de dörtlü tablo yapalım. Şu arkadaş T'ler takan, T üstler takmayan olsun. Tamam mı öğretmenim? Şimdi buradan doldura doldura gideceğiz. Ne diyor bir daha okuyalım. Altın takan kadınların sayısı. Tamam. Altın takan erkeklerin sayısının yarısı. Yani burası 2x'e burası x diyor. Altın takmayan erkeklerin 1 bölü 4'ü kadarmış. Kim o? Altın takanların sayısı. O zaman altın takmayan erkekler bunun 1 bölü 4'ü olduysa 4 katından burası ne olacak takmayan erkek? 4x olacak.
Son olarak altın takmayan kadın sayısı. Aha da şuradan bahsediyor. Altın takan erkek sayısının 4 katı. 2x'in 4 katından bu da kaç x etti? 8x. Bu düğünde 240 kişi bulunduğuna göre kadın sayısı kaçtır diyor. Hocam tablonun hepsini toplarsak x artı 2x artı 4x artı 8x eşittir 240. Topla burayı. 15x eşittir 240. İki tarafı da 3'e böl bakayım kafandan. 80 bölü 5'ten hop x ne geldi? 16. Bana ne soruluyordu? Hanımefendilerin sayısı soruluyordu. Yani toplamda 9x soruluyor. 9 kere 16'dan 144 tane bu düğünde ne olacak? Kadın olacak. Haydi bakalım gel. Son iki sorudayız. Bitirdik be. Vallahi bitirdik. Evet geldik çok güzel bir soruya. Şuraya ben bir çizik attım. Bir de şurada bir düzeltme yaptık. Bak şöyle bir az yazdım yukarıya. Onu birazdan okurken vurgulayacağım. Bir kargo elemanı A tane kargoyu teslim etmek için dağıtıma çıkıyor. Kaç tane kargom var toplam? A tane. B tane kargoyu teslim ettikten sonra, evet öğretmenim, 3 kargo daha teslim ederse tüm kargoların 1 bölü 4'ü. A tane kargo vardı sorry. B kargoyu teslim ettin. 3 tane daha edersen tüm kargoların 1 bölü 4'ü. Evet öğretmenim. 12 kargo daha az teslim ederse B eksi 12'de ise tüm kargoların 1 bölü 6'sı. A çarpı 1 bölü 6. Hem şu 4'ü hem de 6'yı karşıya bir şutla bakalım ne çıkacak eline. 4B artı 12 eşittir A. 6'yı şutla 6B eksi 72 eşittir A. Öğretmenim A'lar eşitse solları da eşitlersek 4B artı 12 6B eksi 72'den bu buraya geldi. 2B 72 karşıya attım 84. B buradan ne geldi cancağızım? 42. Hemen A'yı da bul. Şuraya bir 42 yaz bakalım. 4 kere 42 kaç ediyor? Çok ediyor hocam ya. 168 12 daha 180. A'da ne geldi hocam? 180. A bölü B oranını sormuş. Şurada bulayım ben. 180 bölü 42. 6'ya böldüm 30. 6'ya böldüm 7. Aha da bu oran ne gelecek güzel kardeşlerim? 30 bölü 7 gelecek. Hemen geldim son soruya. Kırtasiyeye giden iki arkadaş tanesi 15 lira olan defterlerden 3 tane. 15 lira olandan 3 tane aldım lan. Vallahi. Tanesi 5 lira olan kalemlerden 4 tane. Aha da tanesi de 5 lira olandan 4 tane. Bir miktar silgi aldım. X diyorum. 75 TL ödeme yapmışlar. Eşittir 75. Ne diyor? Buna göre bu iki arkadaş kaç tane daha kalem alsalardı ödeyecekleri toplam ödemenin 1 bölü 10'u silgiler için ödedikleri toplam tutara eşit olurdu. Hayda. Bir silgi ödeneni bulalım. Şimdi şurası ne etti? 45. Şurası ne etti? 20. 65. Silgiye kaç para ödedik? 10. Tamam. Kaç kalem daha alırsam diyor. Ödediğim para silgiye ödenenin 1 bölü 10 olsun. Yani bunun 1 bölü 10 olacaksa 10 katını al. Ben artık kaç para ödemek istiyorum? 100 TL. 10 TL silgi ödedim. 20 TL önceden neyi ödemiştim? Tanesi 5 lira olan kalemlere. 45 lira önceden defterleri ödedim. Artı 5 lira olandan kaç tane daha defter alacağım? Şurası ne diyor öğretmenim? 65, 75. Diğer tarafa attım 25. Soru işareti kaç etti? 5 tane daha ne alacaklardı? Kalem alırlarsa ahanda ne olacak bizim fiyatımız? Silgilere ödenen fiyatın 1 bölü 10 olacak. Hemen burayı bitirdik. Nereye çıkıyoruz? Adım sayara gel benimle beraber. Geldim hocam. 9. adıma şöyle kalın kalemle şırank diye tikimizi attık. Böylelikle sıfırdan 28 adımda problemler kampımızın 9. adımı ile kesir problemlerinin temel tanım klasikleşmiş sorularını içinden adeta geçtik. Bir sonraki adımda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.